Cut. Her, Her bir zaman, zaman dostlar oyunumuza çeşitli milli takım çalışması oluyor. Işte. Ee, bizden de kahraman olanlar var ve bir de ben geri kalmışım. Gördüğünüz gibi raşaj edeceğim. Ya da raşaj etmeyeceğim. onlarda onlardan kahraman var. Bak geri. Allah çeşitli efendim derim. Gel bakalım. Ya yani onlardan da bir nefer kahramanlar dostlar. Bunlar arkalamanı çalışacaklar. Evet

Olmaz mı? Olmaz mı? Evet, kesin bunu saldım dostlar. Bir nasıl daha bir çıkması? Bir çıktı, bir çıktı, bir çıktı dur dur. Yanda alan gel mi? Alan Biz için öfer kalmış kutlar alacak biraz yaygın çaldı eğer içimizi de öldürebilmesi alacak ne diyorum alacak ben buradan çıkıp götürmemiştim ama adam burada adam burada Sonum gəlməcəyəm. Yəni indi çip basmırıq. Çip basmırıq. Tuncaya alarsan? Keçək dostlar. Buranı da apardıq. Demə, əsas buzdu. Əsas narə buzu da mən süzəndə ilk dəfə açdığımızdır. Bir də bunu alın. Bu tuncuzu da aldıq dostlar. Keçək. Nünəyə göyəcəm düşənləri alıram. Yəni belə əs birincidir. Şey. Nə pozuq oyaydım dostlarım. Bunları da hamısına demişəm, bu platformadan da. Demişim, da Bunları da deyəcəm indi. Demişəm. Bunlar da səbirsizliyi görsələr, yazıqları ala bilər. Daha varsınlar. Kədərdan da şəhər deyir. Bəlkə qohraman oldu, təbrik edirəm mərhul oldu. Onda şəhərdə olur nə var ona internet gücünün. Görmürlər də, pozuq qoymaq üçün səbirsizlənirəm. Şirincüllatı görünmür? buz qullatında da nədir? düz. ayrı vaxtda yeridir. Ən çox adamlar ruhu qaçırdılar bu gün. Bir söz qoyuruq. Nə qədər çox çürdü. Ruh qoddular. Oo. Dönürə qoydun, dönürə qoydun. Bu zombi çəkilib aldı yalan. Canını baxımız dostlar, bu zəfsana deyil ya. Əfsanəm, əfsanə buzdur. Bunamır adam ortda hazırda. Demir de bu taraftan yakınlaşmaya yani çalışayım pis kafa attım adam burada. o adam şundan. bir de içeri bu taraftan taşların arkasına şişmeye çalışacağım umarım da bir taraftan gitsin şurada bir, bir elimi aldım ayda bir arkada biriniz beni tutun biriniz beni beni tutun Mən vuramıram, mən vuramıram. Deyəsən öz çılmı tamamlandı. Allah. Biriniz mənim çılmımı tamamlasın. Mən tut, mən tut. Ay da, buna baxın Allah. Köşə, köşə, köşə. Görürəm mən tutum. Buracım bir dəqiqə. Yəni dostlar, tapamırsınız, dostlarım da canlılardır. Yerənmiz alaq. Bizə də Allah xeyir etsin. Getdik. Mən bu tərəfdən, sağ tərəfindən yaxınlaşmağa çalışacağam. Əlməstəcəyəm. Mənim içərimdə 10 slotumun birisi var, qəhrəman e var, əlməst də var. Hər zərurilikdən adam var da, deməli mən təxmin edirəm, amma hamsa əlməstlə biri qəhrəmandır. Qəhrəman bizdə olacaq, inşallah, dedim mən inanıram. Onları tezliklə Hacet yorum elimdeydi. Burada adamlar buradadı. Size şey, yan saldım. Çim tamamlayayım mı? Geçek çimimizi de tamamladık. Hayda bizden çim atar bir Kim aldı? Adam orada gördüm yani. Bu bir nəfər qaldı. Getdi ki, roş, roş, roş. Qəşəng stolda biri üstdədir yəqin ki. Yok, bir dən buradan baxacam. Biləmişəm pusur ordadır. Yox, burada deyil. Orda səninə ola xuruncu bir nəfər qalıb, o hardadır bilmirəm mən. Qəhrəmanımız qaldı bizimdə nə? Bel tərəfdən başqa görünür. Axırıncı adam var da onu görmədim mən. Yuxarıya doğru qaşa keçdi dostlar. Görə ana adam ortada. Ola ata bilmədim özüm. Sənin səsə. O adamı bax bir yerdə durmur. Hər yerdə. Ola ordadır bu. Aşağı düşür. Ora getdi. Görmədim yox. Telefon da dəhşət hissini əlimdə yamanca tərif. Kafa falan qal. Əri mikronda sürüşmə dedim yox. Ha. Sosial telefon falan göndərmə. Sözə bunu da apardıq dostlar 3 0 apardıq. Ben 18 yaşındayım. Uzun uzun bir üç tane alabilmedim yolla. Neyse. tərəfdən yenə sol tərəfdən gəldim, çaşdadım dostlar. Yəni də bir sağa gəldim. Müəttəf, səhv sağa gəldim dostlar. Gəncəyə bir izmə ilə gəlirəm. Birinci məndən gedəm. Oturtduqumuz bu məndən gəlsin. Qəhrəmanımız yuxarı tərəfə getdi. Burada da gizlənməyə girişdi. Divarın arxası ilə gedim. Onlardan da çıxdan olacaq 100% tərəfindən sıx. Arxalamağa çalışıb təxirə saldılar. Bu oğlanlarımın Adam çıkıyor. Ola oh, ola oh, ola. Oh. Adamı tarif edelim. Haydi alabiliriz, bizi denliyirler. Adam orada adam orada da. Sert yani yavaştan karşılayıp çoğu bu tarafa. Bizden sadece bir nefer içi verin. Adam ben de bile bilim sarıştığı Nasıl oldu? Sen arkalı mı oturmuşsun? adam çaldı. Ay to! Mümkün değil. Mutlak arkalı mı oluyor? Ben açayım onu Açayım sen ben sağ olsun Başka MP5 çünkü yere adam, Burada bir şey kalmadı. Bu kalmadı ona göre. Neyse Dördüncü dönem için ne geliyor 7 Aha yedi de bir uzun video olacak dostlar. İnşallah bu rantı da kurtararak başlıyorum ama. Hadi bunu da interneti cedip İnterneti cedip bu onunla göre bot oynuyor onu. Onun bot oynuyor Roger'i. Şimdi ban gezeyi içine yoktu. mende de her lan her var internet cedir ban gezeyi. Yukarıda değiller. tərəfindən arxa yata bilmədi. Xoçum üstü yaxşı fikirdir, onun futbolu. Ay da görmədim yunus. Cəlil fora çıxıb, saç şeyə baxır, xəritəyə baxır. Ay da Fərt də getdi. Tuncay buz ata bilərsən, Tuncay. Ay da mən aldı yola, görmədim heç nə. Gəlib çöllərdə pusubey. Ay buyurun, ay. Evet, olmadı. Dostlar, cevap biz cevaplayın mutlak üç sonra kaytarak mümkün değil. Elim de netir. Versi cevap terliyeli Elim terliyse. Allah şükür burada bu zorla bitti. Şey. Dostlar, elim tercih etsin biraz. Bu nasıl? Da... elim ne kadar terliyeli? Sürekli elim ikramı. Sonra yukarı bu kadar da. Daha, daha, daha sert yaptırmıyor. гох мок нуй хор яуны төрчар иш гор гох нуй обо мен битен жир чакыл дөрөс урмоого басарам атмэ ийден чит басам шун 3 үсө бүлдэн чыхыр обом 1 бүлдэн чыхт Bunu buraya verecekler. Gel. Çıklar içi de yukarı. İçisi yukarı çıktı. Bir aşağı abi. buradan bakıyorum Ben görüm aşağı. Aha biri düştü. Harici edir. Harici edir. Alanca abi. Alanca abi. Harici edir. Ha düştü yere. Geçek şey onu alabilir. Uzak mesafı mı? Uzak mesafı mı? onu saldım çok sevdi dostlar bu an da fazla söylerim ya. Çok harda mı var? Çılı pompalı var. Üreyekti üreyek. Çok harda mı var? Dostlar bir bak, ya. Ne bakın ne bakın bu nerede? Bu nerede? Neyse dostlar canım videoda görüşene dek sağ olun salamat kalın. Üreyeksiz hamınız kanalda abone olmayı like atman, unutmayın. Maçı. Sağ olun.